Dersimiz yirmi dördüncü sözün dördüncü dalından devam ediyoruz. Elem tera ennallâhe yescudu lehu men fis semâvâti ve men fil ardı ve şemsü vel kameru vel nucumu vel cibalu ve şeceru ve devâbü ve kesirun minen nâs ve kesirun hakka aleyhil azâbü ve men yuhinillâhu femâ lehu min mükrim min mükrimin innallâhe yef'alü mâ yeşâ. Görmez misin ki göklerde olanlar ve yerde olanlar, güneş, ay ve yıldızlar, dağlar, ağaçlar ve hayvanlar ve insanların birçoğu Allah'a secde eder. Birçoğu da vardır ki onlar üzerine azap hak olmuştur. Allah kimi hor ve hakir kılarsa ona ikramda bulunup şerefli hale getirecek kimse yoktur. Şüphesiz ki Allah dile, dilediğini yapar. Şu büyük ve geniş ayetin hazinesinden yalnız bir tek cevherini, özünü göstereceğiz. Şöyle ki, <clears throat> Kur'an-ı Hakim açık şekilde bildiriyor ki, arştan ferşe, arş demek göğün en yüksek katı, Allah'ın büyüklüğünün ve yüceliğinin tecelli ettiği, yansıttığı yerdir. Arştan ferşe, ferş de yer oluyor. Yıldızlardan sineklere, meleklerden balıklara, gezegenlerden zerrelere kadar maddenin en küçük parçasına, yani atomlara kadar, en küçük parçalara kadar her şey Cenab-ı Hakk'a secde, ibadet, hamd ve tesbih eder. Demek ki göklerde ve yerde ne varsa ve içindekiler secde, yani Allah'a secde, ibadet, hamd ve tesbih eder. Fakat ibadetleri göstermiş oldukları esmalara, göstermiş oldukları isimlere ve kabiliyetlerine göre ayrı ayrıdır. Çeşit çeşittir. Biz onların ibadetlerinin çeşitlerinin bir çeşidini bir temsille beyan ederiz. Mesela velillahi mesel ala, velillahil mesel ala. En yüce sıfatlar Allah'ındır.
Azim ve bütün mülkün sahibi olan Allah, büyük bir şehri veya muhteşem bir sarayı bina ettiği vakit o, o zat dört nevi ameleyi, işçiyi onun binasında istihdam ve istimal eder. Çalıştırıp kullanır. Demek ki <clears throat> Allah büyük bir şehri veya muazzam bir sarayı bina ettiği zaman, yani kurduğu zaman, yaptığı zaman dört çeşit amele kullanıyormuş. Dört çeşit işçi. Ee, bunların birinci kısmı onun memlük ve köleleridir. Memlük ve köleleri, yani melekler oluyor. Bu çeşidin, yani bu türün meleklerin ne maaşı var ve ne de ücreti var. Belki onlar efendilerinin emriyle işledikleri her amelde, icraatta, her işte onların gayet latif, güzel bir zevk ve hoş bir şevkleri vardır. Yani onlar yaptıkları işlerden gayet zevk duyarlar, hoşlanırlar, lezzet alırlar. Seyitlerinin methinden, vasfından, özelliklerinden ne deseler onların zevkini ve şevkini ziyade, ziyade eder. Yani efendilerinin methine dair ne gibi konuşmalar e, olsa, ne gibi hareketler olsa, yani o meleklerin zevkini ve şevkini artırır. Onlar o mukaddes seyitlerine, o kusursuz efendilerine intisaplarını, bağlılıklarını büyük bir şeref bilerek onunla iktifa edip yetiniyorlar. Hem o seyyidinin namıyla, hem o efendisinin namıyla, ismiyle, hesabıyla, bakışıyla işlere bakmalarından manevi lezzet alıyorlar. Yani Allah'ın baktığı gibi hadiselere baktıklarından, Allah'ın görüşü gibi gördüklerinden, yaptığı işlerden manevi lezzet alıyorlar. Ücret ve rütbe ve maaşa muhtaç olmuyorlar.
İkinci kısım ki bazı ami hizmetkarlardır. Bunlar da hayvanlar oluyor. Bilmiyorlar niçin işliyorlar. Belki o Malik-i Zişan şerefli sahipleri onları istimal edip kullanıyor. Belki kendi fikriyle ve ilmiyle onları çalıştırıyor. Onlara layık cüz'i bir ücret, yani küçük bir ücret dahi veriyor. O hizmetkarlar bilmiyorlar ki amellerine, işlerine ne çeşit kapsamlı gayeler, âli faydalar gerektiriyor. Hatta bazıları zannediyorlar ki onların yaptıkları işler yalnız kendilerine ait, o ücret ve maaşından başka gayesi yoktur. Üçüncü kısım Malikül Mülk'ün bir kısım hayvanlarıdır. Bunlar da nebatlar ve cansızlar oluyor. Onları o şehrin, o sarayın binasında, yani o kurulan şehrin veyahut da o büyük sarayın binasında bazı işlerde çalıştırıyor, istihdam ediyor. Onlara yalnız bir yem veriyor. Onlar da istidatlarına muvafık, kabiliyetlerine uygun işlerde çalışmaları onlara bir lezzet veriyor. Çünkü bil kuvve, özel bir kabiliyet ve bir istidat, bir yetenek, fiil ve amel, iş ve icraat suretine, şekline girse yayılmakla soluklanır. Bir lezzet verir. Ve bütün faaliyetlerdeki lezzet bu sırdandır. Şu kısım hizmetkarların ücret ve maaşları yalnız yem ve şu manevi lezzettir. Onun da iktifa edip yetinirler. Dördüncü kısım öyle amelelerdir ki bunlar da insan oluyor. Ne işliyorlar, niçin işliyorlar, kimin için işliyorlar ve diğer ameleler niçin işliyorlar ve o malikül mülkün, mülkün sahibinin maksadı nedir? <clears throat> Niçin işlettiriyor? İşte bu çeşit amelelerin diğer amelelere, diğer işçilere bir riyaset, bir başlık, idarecilik ve gözetimi var. Onların derecelerine ve rütbelerine göre <clears throat> derece derece maaşları var. Aynen bunun gibi semavat ve arzın Malik-i Zülcelali, yüce sahibi ve dünya ve ahiretin Bani-i Zülcemali, dünya ve ahiretin güzel kurucusu olan alemlerin Rabbi, değil ihtiyaç için, ihtiyaç için değil, çünkü her şeyin yaratıcısı O'dur. Belki izzet, azamet ve rububiyetinin ve idaresinin gerektirdiği gibi bazı hikmetler için şu kainat sarayında, şu daire esbab içinde, şu sebepler içinde hem melekleri, hem hayvanları, hem cansızları, hem nebatları, hem insanları istihdam edip çalıştırıyor. Onları ibadet ettiriyor. Şu dört türün ayrı ayrı ibadet göreviyle görevlendirilmiştir. Birinci kısım temsilde memlüklere misal meleklerdir. Melekler ise onlarda mücahede ile terakkiyat, gelişme yoktur. Belki her birinin sabit, değişmez bir makamı, muayyen, belirli bir rütbesi vardır. Fakat onların kendi amellerinde özel bir zevkleri var. Kendi ibadetlerinde derecelerine göre feyizleri var. Demek o hizmetkarların mükafatı hizmetlerin, hizmetlerinin içindedir. Nasıl insan su, hava, ışık ve gıda ile gıdalanıp lezzet alır, öyle de melekler zikir, tesbih, hamd, ibadet ve marifet, Allah'ı bilmekle ve muhabbetin nurları ile gıdalanıp lezzet alıyorlar. Çünkü onlar nurdan mahluk oldukları için gıdalarına nur kafidir. Hatta nura yakın olan raiha-i tayyibe, güzel kokular dahi onların bir nevi gıdalarıdır ki ondan hoşlanıyorlar. Evet, ervah-ı tayyibe, temiz ruhlar güzel kokuları severler.
Hem melekler mabutlarının, hem melekler ibadet ettikleri zatın emriyle işledikleri işlerde ve onun hesabı ile işledikleri amellerde, icraatlarda, onun namıyla ettikleri hizmette, onun görüşüyle yaptıkları bakışta ve onun bağlılığıyla kazandıkları şerefte, onun mülk ve melekutunun varlığının iç yüzünün düşünmesiyle aldıkları rahatlama, onun tecelliyat-ı cemaliye, onun güzel yansımaları ve celaliyesinin, görkeminin gö- görkemini gözlemlemekle kazandıkları tenaumda, nimetlenmede öyle büyük bir saadet vardır ki insanın aklı anlamaz, melek olmayan bilemez. Rıza İllahi Teala Fatiha.